Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz tekrardan. Bugünkü videomuzda Na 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 Surprise Teens e, seri ikiden kalan iki bebeğimizi, yani Amelia Outback ve e, Gretchen Stripes bebeklerini açacağız. Şimdi önce kutu tasarımlarıyla başlayalım. E, kutumuz zaten diğer videolarımda da söylemiştim. Önü şeffaf, arkası şu şekilde e, yastığımsı böyle kabartma desenli, işte pati, kalp, e, çeşitli kabartma desenlerinin olduğu neon pembe e, arka tarafı. Yine bu da aynı şekilde, arkası aynı şekilde, önü böyle. E, arkada hangi bebek çıkacaksa içinden işte onun büyük resmi var. Yanında da e, diğer dört karakterin resmi var. Amelia Outback, koala olan bebeğimiz diyor ki if you are not a, a little lost, you are not exploring. Eğer kaybolmadıysan e, keşfetmiyorsundur diyor kendisi. Evet, Amelia'nın kutusu burada bu şekilde seri iki yazıyor. Önde yine kendi resmi var. Arkada da dediğim gibi kendisinin büyük resmi var. Şuradaki diğer karakterlerin küçük resimleri. Burada da karakterimizin mottosu var. Gretchen'a bakalım. O da aynı şekilde şurada Gretchen'ın kendi resmi var. Burada seri iki yazıyor. Arkasında da Gretchen'ın kendi büyük resmi var. Ee, yine diğer karakterlerin resimleri var. Burada da Gretchen'ın sözü. Gretchen da bir rakun biliyorsunuz. Şimdi o zaman e, kutuları açalım bakalım. Önce Gretchen'ın kutusunu bir açalım. Şurada push here diyen bir yer var. Oraya bastırıp açıyoruz kutuyu. Bu şekilde açılmış hali böyle gözüküyor. Tabii saçı başı mahvoldu. Şöyle siyah, e, rakun kulaklı, küçük kulaklı şöyle bir tarakla geliyor. Şurada etiketi var büyük. Bunu keseceğim ben arkadaşlar. Hazır buradayken keseyim. Evet. Na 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 Surprise Teens seri ikiden rakun bebeğimiz Gretchen Stripes'ı kutusundan çıkardık. Şimdi bebeğimizin saçları diğer Na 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 Teens'lerde de olduğu gibi yumuşacık, e, upuzun, böyle dokunmaya doyamıyorsunuz. Aşırı güzel. Sarı aralarda koyu kahvelerin olduğu saçları var. Şöyle. E, arkası tabii kutuda yana doğru açtıkları için gördüğünüz gibi bayağı bir e, şey kelmiş gibi gözüküyor. Arkası şeyini, saç diplerini ekildiği yeri görebiliyoruz. Gördüğünüz gibi saçlar ekilme ve ne yazık ki e, çok gür değil. Tabii o arkayı kapatmak için biraz uğraşacağız. Yine aynı şekilde arkayı kapatmaya çalışırsanız da bu şekilde önden açılıyor. O yüzden en iyisi böyle arkası kel bir şekilde kalsın ki en azından önden saçları varmışçasına gözüksün. Ama bayağı yumuşacık. Altlar kahverengi.
Üstler sarı. Saçları var kızımızın. Biliyorsunuz na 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 teensler, e, na na na'lar yani bez bebek. Bir plastimsi bir materyalin üzerine bez yapılmış. Üzerine de baskı yapılıyor. Yüz bas Yüz baskısı çok tatlı bebeğimizin. Yeşil gözleri ve e, nar çiçeği tonlarında ruju var. Ayrıca şu şekilde de e, göz kapağının üzerinde mor simli e, farı var. Şu an şurada kedim yatıyor. Ondan bebeğe zarar vermeden size tanıtmaya çalışıyorum. Ne zaman video çekmeye kalksam bunun da bu masaya yatası geliyor. Evet. Mor Mor simli farlar, altında yeşil gözler, pembe allıkları var ve nar çiçeği, şek-, nar çiçeği renginde ruju var. Şu kolunda gazoz kola, e, teneke kutu, yani teneke gazoz kola kapaklarından birleştirilmiş gibi bir bileklik baskısı var. Yine şu kolunda da çatal baskısı ve önünde de kırmızı bir şey var, bileklik baskısı var. Yine boynunda iki tane turuncu halka birleştirilmiş ve ortada e, taş, kristal gibi bir, bir baskı verilmiş ve e, boynuna da kırmızı iple bağlanmış gibi bir kolye baskısı verilmiş. Üzerinde askılı beyaz bir tişörtü var. Üzerinde de kırmızı renkler, kırmızı renkte na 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 yazıyor. Şu şekilde arkadan cırt cırtlı. Tam şurada da etiketi vardı, kestim biliyorsunuz. Evet, eteğiyle devam edelim. Bebeğimizin siyah e, deri bir eteği var. Yani gerçek deri değil tabii ki. Yani deri kumaşı değil, deri izlenimi verilmiş. Sanki e, bir ceketmiş de kollarını birleştirip dikip etek yapmış gibi bir izlenim verilmiş. Şurada işte e, kolu var. Şuraya işte kolunu öne doğru birleştirip kendine cep yapmış gibi bir izlenim verilmiş. E, şurada üzerinde bunlar çıkmıyor arkadaşlar. Şurada kırmızı üzerinde na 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 yazısının olduğu e, bir cips paketi var. Yine yanında e, ne olduğunu çözemediğim gri bir çeşit sanırım yine gazoz kapağı gibi bir alet olabilir, bir şey olabilir, anahtar olabilir. E, izlenimi verilmiş, yine kumaştan yapılmış gri bir e, eşyası var diyeyim. Cebine atmış gibi şey yapmışlar. Şuradan da bakın, hani kolları birleştirmiş etek yapmış gibi dedim ya, şuradan da e, birleştirmeyi mavi bir e, kurdeleyle yapmışlar. Şu şekilde şurası şöyle. Yani rakunlar biliyorsunuz biraz istifçi hayvanlar. E, bunu hani bebeğin üzerine bu şekilde göstermeye çalışmışlar. İşte gerek şu e, kolundaki e, gazoz kapağı şeyi bilekliği olsun, gerek şu çatal e, bilekliği olsun. Yine ceketten kendi yaptığı e, eteği olsun, eteğinin cebindeki aletler olsun. O şekilde bir izlenim vermişler. Yine bebeğimiz diğer nananalarda olduğu gibi şu şekilde e, bacakları ve kolları isterseniz bükülebiliyor.
İçerisinde tel var. Telden bükülüyor. Ve bebeğimizin son olarak e, ayağında beyaz, üzerinde koyu ve açık kahve tonlarının olduğu ve rakun resminin olduğu çorapları var. Ve ayakkabıları da e, açık kahve sarı tonlarında botları var. Kırmızı bağcıkları var ve yine botun üstü ve şu topuk kısmı koyu kahve tonlarında yapılmış ve topuğuna da şu şekilde bir rakun kuyruğu eklenmiş. Bebeğin en güzel detayı bence bu topuğundaki rakun kuyruğu. Bebeğimizin şapkası da bu şekilde. Yine rakun kuyruğu var şapkasında. E, grimsi kahve, açık kahve gri tonları arasında bir şapkası var. Koyu kahverengi, e, siyaha yakın çizgileri var. Yine önde kuyruğun kısmında, yine önde de rakun yüzü var gördüğünüz gibi, işte e, siyahlık, şuradaki beyaz tüyleri falan. Bu şekilde şapkası da şöyle arkadan da. Ve yine şöyle bir etiketiyle geliyor. Açalım bakalım etiketini. Bu arada şapkasının içi de şu şekilde. Şöyle göstereyim. Şurada da Na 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 Surprise Premium etiketi var. Bu da Na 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 Surprise şapkasındaki klasik etiket. Na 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 Surprise Teens Seri iki. Evet, Na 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 Surprise Teens Seri iki Gretchen Stripes. Doğum günü iki Nisan. Fashion is in the eye of the beholder diyor. Yani moda bakanın gözündedir diyor. Zaten kendi moda anlayışında karakterimiz böyle yansıtmış. Evet, şapkası da giydirilmiş haliyle bu şekilde gözüküyor. Kuyruk yandan böyle çıkıyor. Ee, arkadaki, arkasındaki o kellik kısmını kapattı şapkası. Bebeğin favori kısmım şu topuğundaki rakun kuyrukları ve şapkasındaki rakun kuyruğu. Bu bebeğin şapkasını ayrı bir sevdim diğer nananalardan. Evet, şimdi ikinci bebeğimizi açalım. Ee, Amelia Outback. Bu benim seri ikideki favori bebeğim. Favorim olduğu için en sona sakladım. Yine burada Push Here diyen bir yer var. Oraya bastırıp açacağız. Kutumuz. Yine bebeğin etiketi burada gözüküyor. Hazır buradayken böyle saçını kesmemek için buradan keseceğim arkadaşlar yine. Şöyle gri, e, koala kulaklı bir tarakla geliyor yanından. Biliyorsunuz Amelia koala. Söylemiştim gerçi ama. Evet, dediğim gibi Amelia Outback, e, Avustralyalı koala kızımız, benim serideki favori bebeğim. E, saçları yine dalga dalga çok güzel. E, koyu kestane renginde saçları, uçları dalgalı. Yine e, tabii Saçının arkası öne doğru tabii kutuda şey yapmaktan, tutmaktan biraz açılmış gözüküyor. Tabii diğeri kadar değil ama daha e, gür diyebiliriz saçlarına. Bebeğimizin tarzı biraz daha ranger, e, korucu tarzında bir bebek. Hemen makyajını inceleyelim. Yine tabii bez bebek baskılı. E, şimdi makyajı çok güzel, farları. E, sanki güneş doğuşundan batışına doğru gidiyormuş gibi. Önde işte sarı turuncudan başlayarak işte pembe ve mora doğru gidiyor. Sanki işte güneşin doğuşuyla batışı gibi. Çok güzel dört renk far vermişler. Bunu çok beğendim. Gözleri daha e, turkuaz gibi. Yine allıkları var ve nar çiçeği renginde ruju var. Şimdi kıyafeti inceleyelim. Bu, e, bu bebeğimizin kıyafeti de iki parça. E, üzerinde askılı, nanana yazısının olduğu, grimsi keten gibi cepli askılı bir elbisesi var. E, şu şekilde arkadan çıt çıtlı. Yine şuralarında cep detaylarının olduğu, gerçek cep değil ama iki tarafında da şöyle cep detaylarının olduğu, şurada bir e, telsiz koyma aparatının olduğu kemerinde yine kahverengi kemeri var. Eteğin önünde de e, kahverengi bağcıkları var. Evet, dediğim gibi nanana yazılı, keten, iki cepli, önünde bağcıklarının olduğu bir askılı etek. Yine üzerinde de kahverengi telsiz e, aparat, telsiz koyma aparatının olduğu bir kemeri var. E, bileklik baskılarına bakalım. Bu elinde e, şu şekilde sarımsı e, bir saat var. Bu elinde de turuncu ipli çeşit çeşit taşların olduğu bir bilekliği var. Yine e, eteğinin askılarının şurasında da tokaları var arkadaşlar ve eteğinin içinde de e, yeşil bir gömleği var. Gömleği çok güzel. Şu şekilde bilekten e, katlanmış gömleğinin e, bilek kısmı. Şöyle yakası. Yakasının içinde de e, mavi bir fuları var. Yine e, gömleğin üstüne şuralarına yeşil e, gömlekte cep detayı, cep varmışçasına izlenim verilmiş, gerçek cep değil. Önünde de beyaz düğmeleri var gömleğinin. Arkadan da şu şekilde gözüküyor kıyafeti. Yani tarz olarak e, seri ikideki dediğim gibi favorim bu. Gerek saç rengi olsun, gerek tarzı kıyafetleri olsun. Ve bebeğin e, kocaman dizüstü böyle açık kahverengili, koyu kahveli, biraz daha sarımsı gibi ya da e, çizmeleri var. Yine bağcıklı. Önünde de bağcık detayları var çizmesinin.
Arkadan da çıkarmak isterseniz diye şöyle kolay çıksın diye şey yapmışlar. Bu bebeğimizin şapkası da şöyle yine peluş koala, grimsi koala şapkası var. Şuraları beyaz. Şurada e, önünde yine beyaz koala yüz baskısı, yani yüz detayı gibi, tüy gibi şey yapılmış. Şurada etiketi. İçi böyle yine nananasurprise Premium. Bu şekilde de içi. nananasurprise Teens Seri iki. nananasurprise Amelia Outback. Doğum günü e, Mayıs'ın üçüymüş. Yine mottosu If you are not a little lost, you are not exploring. Yani biraz kaybolmadıysan keşif yapmıyorsundur diyor. Evet, seri ikideki favori kızım Amelia Outback, koala kızım şapkasını giymiş bir şekilde böyle gözüküyor. Çok tatlı bence. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlerle nananasurprise Teens seri ikiden e, sona kalan iki bebeğimizi e, Raccoon, Gretchen ve Koala Amelia bebeklerini tanıttık. Dediğim gibi Amelia benim serideki favorim. E, siz hangisini daha çok beğendiniz? Bu seride favoriniz hangisi? Yoruma belirtirseniz sevinirim. Hala kanala abone olmadıysanız kanala abone olmayı ve bildirimleri almak için yanındaki çan ikonuna tıklamayı, ayrıca beni Instagram ve TikTok'tan da aynı isimle takip etmeyi lütfen unutmayın. Kendinize dikkat edin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.